Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız biz. Bugün evet çift dorseli tırımızla beraber yeni bir şehir keşfedeceğiz. Frankfurt'tayız. Frankfurt'a gidiyoruz pardon, Köln'den. Evet arkadaşlar, 1.51 versiyonu oynuyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Ya Allah bismillah diyelim. Şöyle ufak bir de haritayı açalım abi. Gördüğünüz gibi harita şuradan başlıyoruz abi. Şöyle güzel tatlı yollarımız var. Şurada dorse sıkıntı yaşayabilir. Güzergahımız 203 kilometre. 3 saat 20 dakikada müşteri malı teslim istiyor abi. Hadi bakalım. Geç içeriye abi. Doğru gidiyor muyuz? Aynen. Öyle. Şuradan ufaktan sileceğimiz de çalışsın. Ya vurduk, ne oldu? Vur gibi olduk ya. Abi bilmiyorum, ben bu direksiyona geçince bir acayip şeyler oluyor bize. Rotarlar açık, kapanmıyor ki abi, ben ne yapayım yani şimdi rotarları? Ne oldu lan mouse, gel buraya. Yok devam, ileriden sağ. Ha, dibimize kadar niye geliyorsun ki? Görüyorsun ki çift dorseyle dönüyoruz abi. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bu arada direksiyonumuz Corby FX 7'nin biri 95 FX95. Yani idare eder arkadaşlar. Logitech gibi olmasa da bir nevi tatmin ediyor diyelim. Ama öyle üstün bir performans beklemeyin. Gerçi ayarlar değişmiş. Daha önceden daha iyi, daha güzel ayarlamıştım da son ayarları bulamadım. Kendimizi bir ana yola atsaydık abi. Hadi be. Araba kaydı lan, bizde ne alakası var? Ay senin roterdarına. Anlaşıldı abi, bu yol bize sıkıntı olacak çift dorseyle. Artık bana öyle geliyor. Abi fren tutmadıysa. Nere lan bura? Abi sıkıntı bir yer ya. Abi şuradan tırı geçiriyoruz. Hem de çift dorseydi. İnanamıyorum. Amma da yağmur yağıyor ya bu Alamanlara. Amma da yağmur yağıyor bu Alamanlara ya. Hadi baby.
Attık kendimizi abi asfalta. Frankfurt devam. Sen ne yapıyorsun lan deli olan? Manyak şeye bak lan, önümüzden nasıl gitti? Allah bize yardım ede bu yollarda. Soldan devam abi. Kaç hızımız? 84 mü? 90 mı? 95 mi? En sağdan çıktık abi. Frankfurt bu tarafı gösteriyor. Abi çift olsaydı neler yapıyoruz ya. İnanamıyorum gerçekten. Yapıştır git abi. 144 kilometremiz kaldı abi. Yol düz. Topla direksiyonu, bak keyfine. Saldım abi direksiyonu. Saldım yani. Otomatik direksiyondayız şu an. Otomatik. Mesela yani.
Abi 111. Biraz daha hızlı. Alıştık alıştık. Selamünaleyküm hacı dayı. Biraz acelemiz var bizim. Tırımızın dorsesine mursesine bir zarar getirme bize var. Tamam mı kardeş? Zaten son 68 diyor. Güzel yollardı ya. Kendi kendine hızlanma destur. Ay ulan çarpacaktık. Anam, anam, anam. Son anda abi. Güzel. Fazla bir sıkıntı yaşamadık yolda. Zaten şehirler içi sıkıntı. Yoksa efsane. Kendimizi orta şeride attık abi. Yolu görüyor musunuz? Yılan gibi kıvrılıyor. Yılan. Burada ufak bir sıkıntımız var.
Allah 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 Allah. İyi ki de dedik ki bir sıkıntı yaşamadık yani. Ben dedikten 5 saniye sonra böyle mi girilir be halo? Tam da şöyle. Aha. Bu ne lan? Yolumu kapattınız siz. Ben nasıl gideceğim? Abi yolu kapalı. Dursana bir, bunlar bizi geri aynı yola yollayacaklar sanki. Yok, farklı bir yol vermiş. Güzel. Evet, gidiyoruz. O ara oraya bakmıyoruz arkadaşlar. O yüzden ufak bir kaza yaptık. Yürü abi yürü, adamlar yolu kapamış, bize farklı güzergah verdiler. Biz nereye düştük? Nasıl oldu bu işler? Teslimatı geciktirecekler. Şuraya bak ya. Devam yok. Aha, devam abi. Nereye devam? Nereye devam? Devam değildi. Dönecektik biz orada. Ya şu navigasyonu daha güzel yapabilirsiniz yani. Bir sesli bir şey koysanız. Sağdan çık. Sola gir. Nerede ya bu navigasyonun seslisi? Abi yolu uzattık ya.
Şuraya bak, koca Almanlar karşıya bir geçiş koymamışlar. Ben bu oyunu bozarım. Tamam. Zaten yol boş. Gerçekten yoruldum abi. Evet, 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 evet. Şoförümün uykusu da gelmek üzere.
O ne lan, geldin bize çarptın gerizekalı. Neyse ki arkadaşlar. Gidiyoruz. Deli geçti önümüze. Son 23 km. Hızımız düştü abi, daha toparlayamıyoruz yokuş yukarı bak. 70'ten 69'a düştük. 70'e çıktık ama bayılırız burada. Bayıldı bayıldı. Heh. Sinyalimizi verelim. Sen gel bize güm güm güm. Evet, Frankfurt keşfedildi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Frankfurt'a ilk defa geliyoruz. Keşfedildi çünkü. Evet. Kaç km? Son 3 km. Yolu şaşırmayalım. Asfalt. Hayır, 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 hayır. Güm. Ne yaptık be abi ya?
Son dakika golü de olmaz ki be bro. Evet, diyor ki teslimatı bitir. Bitiriyoruz arkadaşlar. Yeter. Çok dolandırdı bizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.